Hayatın farklı evreleri vardır. Ders ve okulla başlayan, sonrasında meslek, iş başarısına, nihayetinde de evlilik ve aile başarısına doğru giden bir yolculuktan bahsediyorum. Bu alanları tek tek hedeflemek, diğerlerini göz ardı etmek saplantı haline gelir. Tek tek başarıların sonu genelde mutsuzluktur. Aslolan bütün bu alanları tek bir bütünün parçalarıymış gibi birlikte yönetebilmektir. Nice akademik başarı sahibi kişilerin iş hayatında başarısız olduklarına, iş hayatında başarılı olan nice kişilerin de aile ve evlilik hayatlarında başarısız ve mutsuz olduklarına hiç şahit olmuyor muyuz? Hayat bir bütündür. Aslolan da yaşam başarısıdır. Yaşam başarısı tüm başarılara anlam verir. Güçlü ve coşkulu bir hayat sürmemizi sağlar. Kendimize olan inancımız, saygımız, ailemize, çocuklarımıza ve yakınlarımıza olan sevgi ve muhabbetimiz, hayata bakışımız anlık başarı ve başarısızlıklara bağlı olmasın asla. Bunların hayatınızdaki önemi her durumda hep aynı kalsın.